Yılanlar dünyanın birçok yerinde yaygındır. Biz insanlar hiç alışılmadık yılanların güzelliği takdir etmek için bir fırsat yakaladığımızda bile korkumuzdan tadını çıkaramayız. Bu videoda dünyanın dört bir yanından seçtiğimiz en sıra dışı ve nadir yılan türlerini derledik. İşte gerçekten var olduğuna inanamayacağınız dünyanın en nadir yılanları. Aruba çıngıraklı yılanı. Bu orta boylu sürüngen pembe, mavi, kahverengi renginde elmas şeklindeki işaretleri ve açık kahverengi bir gövdeye sahiptir. Aruba çıngıraklı yılanı Venezuela kıyılarında bulunan Karayip Adası'na özgüdür. Esas olarak kemirgenler, kuşlar ve kertenkelelerle beslenir. İnsan faaliyetleri sebebiyle türleri tehdit altında. Ayrıca yerli olmayan türlerin adanın ekosistemine girmesi bu türün doğal habitatlarının yok olmasına ve neslinin tükenmesine neden olmuştur. Örümcek kuyruklu boynuzlu yılan. Hangi yaratık sizi daha çok korkutuyor? Örümcek mi yoksa yılan mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Örümcek kuyruklu boynuzlu yılan, Batı İran'da yaşayan nadir bir yılandır. Kuyruğu uzun pullarla kaplı ampul benzeri bir uca sahiptir. Kuyruğunu sallayarak avını yaklaştırır. Örümcek kuyruklu boynuzlu yılan bin dokuz yüz altmış sekizde keşfedildi. Uzmanlar başlangıçta kuyruğun sadece bir doğum kusuru olduğuna inanıyordu. Bu nedenle yılan iki bin altı yılına kadar resmi olarak ayrı bir tür olarak tanımlanmadı. Bir dahaki sefere bir örümcek gördüğünüzde onun örümcek kılığında kamufle olmuş kurnaz bir yılan olabileceğini unutmayın. Yeşil asma yılanı. Güney ve Orta Amerika'nın tropikal yağmur ormanlarından iki yüz santim uzunluğa kadar uzayabilen ilgi çekici bir yaratık var sırada. Yılanın vücudunun üst kısmı parlak yeşil, alt kısmı sarımsıdır. Altın gözleri ve uzun yeşil bir dili vardır. Gözlerini aynı anda bir odak noktasına çevirebilmesi belirgin bir özelliğidir. İlginç bir şekilde yeşil asma yılanı insanlarla diğer birçok yılandan daha uyumludur. Beyaz kobra. Beyaz bir kobraya rastlarsanız çok şanslısınız demektir. Bunun nedeni beyaz kobranın dünyanın en nadir yılanlarından biri olmasıdır. Beyaz kobra ayrı bir yılan türü değildir. Daha ziyade albinizm adı verilen özel bir durum olan normal bir kobradır. Albinizm nedeniyle yılan vücudundaki tüm pigmentasyonu kaybeder. Beyaz yılanlar nadirdir. Çünkü birçoğu doğmadan önce ölür. Doğsalar bile sadece birkaçı yetişkinliğe ulaşır. Bütün gezegen onlara karşı gibi görünüyor. Beyaz bir kobraya rastlarsanız lütfen ona iyi şans ve uzun bir yaşam dileyin. Cennet ağacı yılanı. Bu nadir sürüngen türü Endonezya, Malezya, Filipinler ve Singapur'da bulunabilir. Cennet ağacı yılanı uçabilir. Tamam, kuşlar gibi uçmaz ama havada kayabilir. Çok havalı. Cennet ağacı yılanı havada neredeyse yüz metre kayabilir. Cennet ağacı yılanı nesli tükenmekte olan yılan türleri arasındadır. Çünkü türleri arasında en dar nüfusa sahiptir. Çift başlı yılan.
Tek başlı sıradan yılanlar korkutucuysa bir de çift başlı bir yılanla karşılaştığınızı hayal edin. Bu iki başlı albino kral yılanına bakın. Bu tuhaf görünümlü sürüngen binlerce ziyaretçi çekmeyi başardı. Bu yaratık hakkında büyüleyici olan şey iki kafanın birbirinden bağımsız olarak hareket etmeye çalışması ve hatta yiyecek için rekabet etmesidir. Endişelenmeyin. Çift başlı yılanlar oldukça nadirdir. Çünkü elli yılda sadece bir kez görülürler. İçimiz rahatladı. Çünkü bu kesinlikle arka bahçemize adım attığımızda görmek isteyeceğimiz bir yaratık değil. Kırmızı başlı krait. Kırmızı renk genellikle tehlike anlamına gelir. Doğa bu yılanın kafasını kırmızı yaparak bizi uyarmak istemiş olmalı. Çünkü bu sadece dünyanın en nadir yılanlarından biri değil. Aynı zamanda en tehlikeli olanlarından biri. Güneydoğu Asya'ya özgü olan kırmızı başlı krait nadir görülen bir yılan türü olarak kabul edilir. Ayrıca gececi ve kısmen suculdur. Skink, kurbağa ve kertenkele gibi küçük hayvanlarla beslenir. İlginç bir şekilde bu ölümcül yaratık insanlardan uzak durma eğilimindedir. Turuncu yılan. Bazı insanların zamanlarını ne garip şeylerle geçirdiğini duydukça siz de şaşırıyor musunuz? Eşsiz bir yılan türü yetiştirmek için on beş yılınızı feda ettiğinizi hayal edebiliyor musunuz mesela? Bu adam etti. Gazetelere göre Brian Barzek adında bir adam on beş yılını nadir turuncu yılan olarak bilinen yepyeni bir yılan türü üretmeye çalışarak geçirdi. Ne yazık ki küçük piton doğumundan sadece birkaç hafta sonra vefat etti ve Brian'ın küçük bebeğini dünyayla paylaşma şansı hiç olmadı. Madagaskar yaprak burunlu yılan. İşte bir başka nadir yılan. Bu yılan sadece yılan benzersiz bir şekle sahip değil. Aynı zamanda oldukça sıra dışı alışkanlıkları var. Madagaskar yaprak burunlu yılanın düz yaprak şeklinde bir burnu vardır ve doksan santim uzunluğundadır. Avlanırken yapraklar ve dallar arasında gizlen oturup kertenkelelerin ve lezzetli avların geçmesini bekler. Bu nadir yılanın insanlara saldırması pek olası değildir. Saldırsa bile ısırığı ölümcül değildir. Fil gövde yılanı. İşte balık ve diğer deniz hayvanları gibi suda yaşayan bir yılan. Fil gövde yılanı, Endonezya, Tayland, Vietnam ve Kamboçya'ya özgü zehirli olmayan bir su yılanıdır. Bu yılan gevşek bir cilde, kahverengi bir rengi ve açık sarı bir göbeğe sahiptir. Ne yazık ki bu sıra dışı yılanın yakında soyu tükeneceği tahmin ediliyor. Çünkü sık sık öldürülüyor. Yılanın eti ve derisi birçok Doğu Asya mutfağında lüks bir yemek olarak kabul edilir. Sahra boynuzlu engerek. İşte uykularınızı kaçıracak bir yılan var sırada. Sahra boynuzlu engereğinin kedi gibi gözleri ve şeytan gibi boynuzları vardır. Bu sizi korkutmak için yeterli değilse daha ne diyelim bilmiyoruz. Afrika ve Orta Doğu çöllerine özgü olan Sahra boynuzlu engerek oldukça zehirli bir yılandır. Isırığı ölüme neden olabilir. Efsaneye göre bu yılan Kleopatra'nın ölümüne neden oldu. Bu şeytani görünümlü yılan oldukça nadirdir. Sahrayı ziyaret etmediğiniz sürece onunla karşılaşmayacağınızdan emin olabilirsiniz.
Kaplan yılanı. Zehirli bir yılan görmek nadirdir. Ancak iki zehirli bir yılan bulmak son derece nadirdir. Kaplan yılanı bu özelliği taşıyan dünyadaki tek yılan türüdür. Rusya, Japonya, Çin, Kore, Tayland ve Vietnam'da bulunan bu yılan zehirli kurbağaları yer ve toksinlerini emer. Bu yılan hayvanları veya insanları ısırdığında kan dolaşımı zehirle dolar. Yani kaplan yılanı görürseniz arkanıza bile bakmadan koşun. Antiguan yarışçısı. Bu kahverengi zehirli olmayan yılan genellikle uysaldır. Bu yılan eskiden Bermuda adasına özgüydü. Adadaki kuyruk sürengiller ve siyah sıçanların habilitasyonundan sonra adadan silindi. Yoğun koruma çalışmaları sayesinde bu eski nadir yılan türü şimdi hayata geri döndü. Dünyadaki toplam Antiguan yarışçısı sayısı arttı. Yine de bu tür nesli tükenmekte olan türler listesinden çıkarılmamıştır. Wagner engereği. Doğu Anadolu'ya özgü Wagner engereği sadece gün boyunca aktif olan zehirli bir engerektir. Yılanın aşırı avlanma ve insanlar tarafından öldürülmesi nedeniyle yaklaşık yüz kırk yıl boyunca soyu tükendi diye düşünüldü. İlginç bir şekilde Wagner engereği bin dokuz yüz seksen üçte yeniden keşfedildi. Ayrıca Saint Louis Hayvanat Bahçesi bu nadir türü üreme programlarına dahil ederek kurtarmaya yardımcı oldu. Yine de hala dünyanın en nadir yılanlarından biri olarak kabul edilir. Kısa burunlu deniz yılanı. Küçük başı ve kısa burnu nedeniyle haklı olarak kısa burunlu deniz yılanı olarak adlandırılan bu yılan çoğunlukla Batı Avustralya'nın kuzey kıyısında bulunur. Yılan nesli tükenmekte olan zehirli deniz yılanı türleri arasında kategorize edilir. Bu nadir sürüngen sığ sulardansa resiflerin kumlu alanlarını tercih eder. Bu yılanın habitatından kaybolmasının nedeni bilinmemektedir. Ancak mercan bozulmalarının önemli bir faktör olabileceği varsayılmıştır. Kaliforniya kırmızı kenarlı garter yılanı. Önce bize bir iyilik yapın ve bize ilham vermek için beğen düğmesine tıklayın. Ayrıca kanalımıza abone olun ve bu bildirim ziline tıklayın. Böylece yeni videolarımızdan hiçbirini kaçırmazsınız. Kaliforniya kırmızı kenarlı garter yılanı, garter yılanlarının bir alt türüdür. Garter yılanları Kuzey Amerika'ya özgü bir yılan türüdür. Kaliforniya kırmızı kenarlı garter yılanı genellikle kırmızı veya turuncu bir kafaya ve mavi bir alt tarafa sahiptir. Garter yılanlarının tüm varyasyonları farklı şeylerle beslenir. Bu yılan gezegendeki en havalı ve en ilginç yılan olarak adlandırılır.